Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir paragraf tamamlama sorusu var ve ilk cümlenin boş bırakıldığını görüyoruz. İlk cümleye nasıl bir ifade getirilmeli? En genel olan ifade getirilmeli. Birinci cümleye baktığımızda boşluk sonrasındaki it bizim için önemliydi. Çünkü bir referans ifadeydi. Ön cümlede mutlaka ne yapacaktık? Onun karşılığını arayacaktık. Şimdi cümleyi algılamaya çalışalım. Diyor ki o diyor arayüz oluşturmaya, yani bağlantı kurmaya müsaade eder diyor. Present devam ediyor. Neyle? Harici fiziksel ortamla çok sayıda alıcılar yoluyla sinir sistemiyle bağlantılı. Şimdi bu durumda üstünde sinir sistemiyle bağlantılı çok sayıda alıcıları olan ve fiziksel harici dış ortamla bağlantı kurmamıza müsaade eden bir şey olması lazım bu itin, tamam mı hocam? O zaman faydalı bir şey olacak. Bilim insanları bu özellikleri, these features dediği şurada anlattığı bağlantı kurma özelliği galiba, değil mi, alıcılarla? Yapay deriye uzun zamandır aktarmaya çalışıyorlar. Present gitmeye devam ediyor. Ne yaparak? Robotik uygulamalarını hedefleyerek. Robotik sistemlerin işlemesi, operasyonu yoğun bir şekilde elektronik ve manyetik alana bağlıdır diyor. Ama sensing functionalities, yani algılama özellikleri, manyetik alan algılama özelliklerine bağımlıdır. Konumlandırma ve uzayda, mekanda ne yapmak için? Oryantasyon için gerekli olan özellikler bunlar. Pek çok araştırma ve geliştirme ne yapıldı? Buna ayrıldı. Neye? Bu özelliklerin, bu fonksiyonların esnek ve uyumlu bir biçimde uygulanmasına ayrıldı. Şimdi baktığımız zaman öncelikle bize itin karşılığı olabilecek bir şey lazım. Benim dikkatimi şu çekiyor arkadaşlar. Ne dedi bize orada? Bu özellikler yapay deriye aktarılmaya çalışıyor dedi, değil mi? Demek ki yapay deriye aktarılmaya çalışılan, bu aktarılmaya çalışılan özelliklere sahip olan bir it olması lazım. Bakalım. Diyor ki son gelişmeler esnek sensörlerde ve organik elektroniklerde önemli gereksinimleri sağladı diyor, gereklilikleri. Hiç itin karşı olacak tekil bir ifade yok. Diyor ki çok diyor nedir? Güçlüdür diyor. Neye karşı? Mekanik deformasyona karşı, eğilmeye, çizilmeye ya da bükülmeye falan. Yalnız hocam itin karşılığı yine yok. Hatta bir şey söyleyeyim mi? İşaretlersek Bursa'yı bu itin de karşılığı olmayacak. Fark ettiniz mi referans olarak? Eledim. İnsan cildi, insan derisi, bir dakika, bu bizim itimiz olabilir ve yapay deriye aktarılmaya çalışılan özelliklere sahip olan şey üstünde doğal alıcıları, çok sayıda alıcıları olan bağlantı kuran sinir sistemi ve dışarıyla hakikaten deri olabilir. Gördünüz mü? Diyor ki present'ta gitmeye devam ediyor. İnsan derisi büyüleyicidir ve çok fonksiyonlu bir organdır diyor. Eşsiz Özellikleriyle onun esnek ve uyumlu doğasından ortaya çıkan özellikleriyle. Yani deriyi, insan cildini övdük, doğru mu? Ve devamında da o dedi ya orada bağlantı kurmamızı sağlıyor harici dış ortamla sinirler arasındaki bağlantıyı kurarak. Yani bu da olumluydu. Beklesince bazı yeni cihazlar yumuşak ve elastik yüzeyler üstünde çalışabilir diyor. Bir kere burada itin karşı olacak tekil bir isim bile yok. Alıcılar diyor çeşitli fiziksel özellikleri fark ederler, algılarlar ve onları tekrardan diyor bir devreler yoluyla yeniden gerçekleştirme devreleri yoluyla aktarırlar diyor. Yine içinde itin karşı olabilecek değil mi? Tekil bir kelime ifade söz konusu değil. Doğru cevap arkadaşlar C şıkkı. Çünkü referans çok güzel bağlandı, konu bütünlüğü bağlandı. Artıya artı gidişat da doğru oldu. Arkadaşlar merhabalar. Elimizde oldukça basit olduğunu düşündüğüm bir bağlaç sorusu vardı. Boşluğumuzun hemen önünde feel gibi hissetmek anlamında ifade var. Ve burada da devamına gelmesiyle meşhur olan kim vardı C şıkkında? As if vardı. Feel, behave, treat, act, be, look, seem, appear, sound, think gibi fiillerden sonra as if, as though yani sanki mış gibi getirerek ardından da cümle getirerek sıklıkla kullanıyoruz. Acaba nasıl bir anlam katıyor bir bakalım mı cümleye? Diyor ki bir panik atak öyle yüksek seviyede bir kaygıyı kapsar, içerir ki diyor, etkilenen kişi o nefes alamazmış gibi sanki hisseder, kalp krizi geçiriyor gibi hisseder sanki, deliriyor, aklını yitiriyor gibi ya da kontrolünü kaybediyor gibi hisseder sanki diyor. Cevap evet C şıkkı. Diğer şıklar ise hızlıca bakarsak although e rağmen ne yaptık? Eledik arkadaşlar, zıtlık bağlacıdır. So that olsun diye kendisinden hemen sonra may, might, can, could, will, would gibi modal verb'lerin kullanımıyla sık sık karşılaşılır. Tabi modal verb olmadan da görebilirsiniz. Unless artı eksi kullanılır. Medikçe, madıkça, messe, massa bir if clause'dur. In case olması durumunda yanında istenmedik bir durum ana cümlesinde önlem, tedbir alarak kullanımıyla bilinir. Cevap as if, sanki, mış gibi. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir kelime sorusu var. Cümle şöyle söylüyor. En sıklıkla bilimsel teoriler toplumun yapısal özelliklerini değiştirme için ihtiyacın altını çiziyorlar, vurguluyorlar. Ne gibi özellikleri bunlar toplumun değiştirilmesi gereken? Yoksulluk seviyeleri gibi. Virgül anormal, olağan dışı davranışı ne yapan yoksulluk seviyesi gibi toplumun yapısal değiştirilmesi gereken özellikleri olabilir arkadaşlar. Bunu saptamamız lazım. Şimdi değiştirilmesi gerektiğine göre, yani değiştirmeye ihtiyaç olduğuna göre demek ki bu nasıl bir durum arkadaşlar? Şurada which'ten noktaya kadar gelecek olan yer nasıl bir ifade olmalı?
Anormal davranışı işte yol açan, neden olan, yani totalde virgülden noktaya kadar sıfat cümleciğinin eksi bir anlam katkısında bulunmasını bekliyorum. Disrupt dersem arkadaşlar, anormal davranışı bozan dersem pozitif bir anlama bürünür. O yüzden eliyorum. Yani eksi bir kelime değil, bakın kattığı anlam, katkı, cümleye verdiği katkıya bakıyorum. Restrain kısıtlamak, anormal davranışı kısıtlarsa iyi bir şey olur, artıdır, eledim. Extinguish yangını söndürmek, istenmedik davranışı söndürmek. Bu da o zaman anormal davranışı söndürüyorsak yok ediyoruz demektir, pozitiftir. Foster artırmak, beslemek, anormal davranışı besleyen, teşvik eden, arttıran, yoksulluk gibi toplumun değiştirilmesi gereken yapısal özellikleri, evet, anlama eksi bir katkısı var. Kendisi normalde arttırmak anlamına gelmesine rağmen. Weaken, zayıflatmak, azaltmak, düşürmek. Anormal davranışı azaltan bir durum nedir? İyi bir durumdur, artıdır. Onu da eledik. Doğru cevap olarak Denizli'yi aldık arkadaşlar. Bu biraz zor bir soruydu benim kanımca. Şimdi birinci zorluğu virgül which ile ön taraftaki tüm cümle nitelenmiyordu arkadaşlar. Nereden biliyorum ön taraftaki tüm cümleyi nitelemediğimi? Eğer tüm cümleyi niteleseydi ne yapardı? Cümleyi tekil olarak alıp fosters, extinguishes, restrains diye S takısı alırdı. Halbuki biz burada neyi niteliyoruz which'ten noktaya kadar olan sıfat cümleciğimizle? Burada neyi? Structural Characteristics of Society'yi niteliyoruz arkadaşlar. Yani çoğul bir özneyi niteledik. Cümlenin tam çevirisini bir yapalım. Diyor ki en sıklıkla bilim teorileri toplumun yapısal özelliklerini değiştirme ihtiyacının altını çizerler. Yoksulluk dereceleri, seviyeleri gibi anormal, olağan dışı davranışı besleyen özellikleri değiştirelim derler. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir Roma rakam, yani diğer adıyla ilişkisiz alakasız cümleyi bulup çıkartacağınız bir soru türü vardı. Okumaya başlıyoruz birinci cümleden. Birinci cümleyi oku, anla, inanma yapacağım. Diyor ki en iyi bilinen iklim sınıflandırmalarından bir tanesi iklim bilimci ve meteorolog, Alman meteorolog Vladimir Köppen tarafından 1900 yılında ilk olarak yayınlanan ampirik bir sistemdir. Yani eğer bir doğruysa paragrafımızın konusunun bir iklim sınıflandırma sistemi, Köppen'in bulduğu sistem olması lazım. İkiye gittim. The scientist, the scientist demesi çok iyi çünkü the biliyorsunuz this gibi hareket eder. Bu bilim insanı hangi bilim insanı? Birinci cümlede yer alan Alman meteorolog ve iklim bilimcisi Vladimir Köppen'e refere ediyor. Past devam etmiş çünkü bu insan ne zaman formüller geliştirdi? 1900'lü yıllarda. Diyor ki bilim insanı diyor yenice bulunan bitki örtüsü bölgelerini tasvir edebilen, anlatabilen, açıklayabilen formüller Geliştirdi. Birincil tanımlayıcı kriter olarak sıcaklığı kullanarak. 1 ve 2 bence güzel gidiyor. Hem de iklim sınıflandırması, climate classification konusu sürüyor. 3'e geldim. The Köppen System çok iyi çünkü adam bir sistem kurdu, değil mi? Bir empirical system kurdu. Yukarıda söyledi zaten bunu da. Diyor ki Köppen sistemi başarısız olmakla suçlandı. Ne konuda? Çeşitli faktörleri kabul etmede başarısız olmakla suçlandı. Ne gibi? Güneş ışığı gibi, rüzgar gibi, periyodik kuraklıklar ya da aşırı diğer hava olayları gibi ve çevresel değişim gibi. Şimdi benim dikkatimi şu çekiyor. 1 numara olumluydu. Öyle diyebiliriz, değil mi? Çünkü geliştirdi. 2 numara olumluydu. 3 numaraya geldi. Eksi. Yani bir however gibi geçiş zıtlık bağlacı yok. Fakat anlamca beni çok rahatsız etmedi. Yine de kafamda bir soru işareti var 3 ile ilgili. 4'e geçiyorum. Still. Still ne yapar? Yön değiştirir. However gibi, değil mi? Ancak yine de bakayım ne diyor? Burası çok önemli bizim için. Ancak diyor o ile neyi kastediyor? Köppen sisteme refere ediyor olabilir. Ancak o diyor yaygın bir şekilde dünyanın iklimlerini sınıflandırmanın yaygın bir şekilde kullanılan bir aracı, yöntemi olarak sürüyor, devam ediyor. Kısmen daha yeni sistemler daha kompleks ve birlikte çalışılması daha zor olduğu için. Peki bu Köppen sistemini övdü mü? Evet, övdü. Çünkü still bu geçişi istiyordu. X'ten artıya geçişte verildiği için ben anlamlı buldum. Şimdi 4 numarada oturdu. 5'e bakıyoruz. 5'in uyumsuz olmasını bekliyorum. Umarım öyledir. They are, şimdi they kim? Onlar. Onlar kim olabilir? Daha yeni sistemler belki. Onlar ancak, however'a dikkat edin arkadaşlar. Onlar ancak kullanması daha zorlayıcıdır. Çünkü onlar, yine bir tane daha var. Kompleks iklim gözlemlerinin yorumlanmasına bel bağlar diyor. Eksi mi? Eksi. Yani artıdan eksiye geçebilirim fakat benim kafamı şu kurcalıyor. Bu paragrafın konusu ne? Kahramanı ne? Kahramanı diğer daha yeni iklim sınıflandırma sistemleri mi? Yoksa Vladimir Köppen'in kurduğu sistem mi? Tabii ki Köppen sistemi. O yüzden 5 numara artıdan eksiye geçişi sağlamış bile olsa arkadaşlar, konu dışı olduğundan paragraftan atılırsa paragrafın bütünlüğünü diğer cümleler sağlayacaktır. E doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar. Elimizde bir fiilin sorulduğu kelime sorusu var. Hemen bakalım. Diyor ki panik atağı olanlar için kızarma en utanç verici semptomlardan birisi olabilir. Çünkü paralel gideceğiz burada. Onlar hissederler. Nasıl hissederler? Başka insanların, diğer insanların onların panik atak geçiriyor olduğunu nokta nokta edebileceğini hissederler arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasında hissettikleri şey var. Yani hissedebilecekleri şey var diğer insanların. Onların panik atak geçiriyor olduğunu Değil mi? Peki bakalım onların panik atak geçiriyor olduğunu engelleyebileceklerini hissederler. Engelleyebileceklerini değil galiba. Neden? Çünkü utanmaktan bahsediyor. Sonra kızarmaktan bahsediyor, değil mi? Yani o zaman karşıdaki insanların onların bir panik atak geçiriyor olduğunu hissetmesinden, anlamasından korkmalılar. Bu durumda devam edelim. Detect olabilir mi? Saptamak. Evet, diğer başka insanların onların panik atak geçiriyor olduğunu saptayabildiklerini hissettikleri için en utanç vericisi. Detect olabilir, beklesin. Treat, tedavi etmek. Onların panik atak geçiriyor olduklarını tedavi edebilmelerinden ötürü niye utansınlar? Eledim. Prescribe zaten anlamca uygun değil arkadaşlar. Çünkü reçete yazmak demek. Doktorlar değiller ki diğer insanlar diyor. Yani reçete yazacak bir özneye ihtiyaç duyulurdu kullanmak istesek. Claim, iddia etmek sanki olabilir gibi duruyor ama olabilir mi acaba, bir bakalım mı? Diyor ki panik atağı olanlar için kızarma en utanç verici semptomlardan birisi olabilir. Çünkü onlar ve başka insanların onların panik atak geçiriyor olduğunu iddia edebileceklerini hissederler. Yani iddia edebileceklerini hissettikleri için mi? Tespit edebilecekleri, anlayabilecekleri, saptayabilecekleri için mi utanırlar? Sanırım iddia ettikleri için değil, değil mi? Claim normalde kendisinden sonra that'i çok alır ama detect, saptayıp anlayabilirler diye utanırlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Embarrassing kelimesi bence bize burada doğru cevabı buldurmada çok etkiliydi, yararlıydı. Cevap detect, saptamak, tespit etmek.